Ev alarak emlak yatırımlarıyla siz de mi servet sahibi olmak istiyorsunuz? Çevrenizde birçok insanı gördünüz. Siz de doğru zamanda ne zaman emlak alınır? Şu an emlak balonu var mı? Hangi açıdan bakmak mantıklı? Doğru emlak yatırımını doğru kılan şeyler nedir? Bunları merak ediyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Finansal Gücünüz kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, enerjiler yüksektir. Hep söylediğim gibi kanalıma öğrenmek için gelin, finansal özgürlük için kalın. Bu videoda doğru emlak yatırımını nasıl buluruz ve doğru emlak yatırımı yaparak nasıl finansal özgürlüğümüze kavuşuruz buna bakacağız. Ayrıca okuduğum kitaplardan edindiğim bilgiler, kendi emlak yatırımlarım hepsini harmanladım. Sizle ana çıkarımlarımı, görüşlerimi paylaşacağım bu videoda. O nedenle zaman kaybetmeden gelin videomuza geçelim. Videoyu hala beğenmediyseniz videonun altındaki beğen tuşuna basın ki YouTube algoritmaları beni sevsin ve videomu daha çok arkadaşımıza göstersin. Daha fazla destek vermek isterseniz kanalıma şuradaki abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Ayrıca her videomu ilk izleyenlerden olmak isterseniz şuradan da çan işaretine tıklayabilirsiniz. Böylece YouTube ben her pazartesi video yüklediğimde size özel bildirim gönderir. Birçoğumuz ev almayı düşünmüşüzdür. Gerek kendimiz oturalım diye, gerek kiraya verip oradan gelir sahibi olalım diye. Ve bu hepimizin karşılaştığı en büyük finansal kararlardan bir tanesi. Yani ev oldukça yüksek maliyetli bir şey ve buraya para koymak, kendimizi işte borçlu alırsak, mortgage alırsak mortgage'a bağlamak, bu şekilde inanılmaz büyük bir karar. Tabii ki birçok insan ilk alacağı evi kendi oturmak için istiyor ama bu videoda bahsedeceğimiz şey kendimiz oturmak için alacağımız evler değil, nakit gelir yaratmak için, nakit akışı yaratmak için inceleyip alacağımız evler. Yani biraz daha yatırım için yapacağımız emlak yatırımları, bu videonun konusu bu. Aynı zamanda geçtiğimiz aylarda Rental Property Investing isimli bir kitap okudum. Bunu da Brandon Turner isimli yazar yazmış. Bu kitaptaki çıkarımlarla birlikte kendi tecrübelerimi, görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Bunları 5 ana başlık altında topladım. Teker teker bu başlıkların üzerinden gideceğiz ve iyi bir yatırımı, iyi bir emlak yatırımını hangi açılardan değerlendirmek lazım, ne gibi şeyler önemlidir, bunlara bakacağız. İnceleyeceğimiz ilk nokta neden emlak yatırımı iyidir? Emlak yatırımı şunlardan iyidir, pozitif yönleri şunlardır. Birincisi, borçla gelirinizi arttırırsınız. Yani %10, %20 ana parayı koyup geri kalanı bankadan kredi alarak bir bakıma kaldıraçlı bir işlem yaparsınız ve borç alarak gelirinizi arttırma şansını elde edersiniz. Ve diyelim ki siz elinizdeki paradan bankaya koysanız %10 gelir sağlayacaksınız. İşte diyelim 100 bin liranız var ama gidip 1 milyonluk ev alırsanız, oradan %10 gelir sahibi olursanız o zaman çok daha fazla gelir almış oluyorsunuz. Bu şekilde kaldıraçla, yani borçla servet inşa edebiliyorsunuz. 3 şekilde kar edebilirsiniz. Yani pozitif bir gelir yaratabilirsiniz. Bunu 3. maddede daha detaylı anlatacağım. Diğer bir noktada uyurken para kazanabiliyorsunuz. Yani siz o gün işe gitmek istemeseniz de, işte bütün gün yatakta kalmak isteseniz de, tatile gitmek isteseniz de eviniz sizin için tıkır tıkır çalışıyor. Kiracınız paranızı ödüyor arkadaşlar. Yani uyurken bile para kazanabiliyorsunuz. Bu üç tane madde avantaj. Şimdi ikinci kısma geçtiğimizde peki emlak yatırımının negatif yönleri nelerdir? İlki zaman alıyor bildiğiniz gibi, araştırması, etmesi ve aynı zamanda disiplinli bir şekilde yatırım yapmanız gerekiyor. Uzun vade. Bu böyle hemen parayı koyalım ertesi gün ikiye katlansın bir yatırımı değil. Ev için düzenli bir şekilde 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl düzenli bir şekilde buna yatırım olarak yaklaşmanız lazım ve disiplinli olmanız lazım. İlk negatif yanı bu. İkinci negatif yanı, zor insanlarla karşılaşabiliriz. İşte bir kiracı gelir, parayı geç yatırır, yani kirasını geç yatırır, eve zarar verir. Zor insanlarla uğraşmak zor olabilir. Diğer bir negatif yan da işte vergi formlarını doldurmak, vergileri yatırmak, gelir beyan etmek gibi şeyler biraz daha evrak işleri zaman alabilir. Ama tabii ki bunu birine outsource edebilirsiniz. Bir tane muhasebeciye birine verebilirsiniz. Bu şekilde negatif yanları da var. Yani her şey bildiğiniz gibi pozitif, <laughs> güllük gülistanlık değil. Bir şeyin artısı varsa eksisi de var. Üçüncü bahsetmek istediğim nokta, 3 farklı kar kalemi var arkadaşlar. Yani 3 farklı şekilde kar edebilirsiniz. İlk kar edebileceğiniz şekil evin değeri artabilir. Mesela evi 100 bin liradan aldınız. Daha sonra 200 bine sattınız. Aradaki 100 bini kar olarak cebe koyarsınız. İşte mesela bir yer aldınız, orası değerlendi. Oraya yol yapıldı. Oraya işte kafeler, restoranlar açıldı. O şekilde değerlendi. İşte daha turistik bir yer oldu. O zaman bu şekilde evin değeri artabilir ve karı realize edip cebinize koyabilirsiniz evi sattıktan sonra. Geçtiğimiz 5 yılda özellikle büyük şehirlerde emlak çok insanı zengin etti bu şekilde. Yani evin değeri inanılmaz arttı ve insanlar dolara karşı bile 2, 3, 4, 5x, yani 2, 3, 4, 5 kat değer kazanmış evlere sahip oldular, emlaklara sahip oldular. Hem bu Covid hem enflasyon inanılmaz emlak değerlerini arttırdı. Bu şekilde evlerin değeri arttı ve insanlar güzel karlar ettiler. İkinci kar edebileceğimiz kısım nakit akışı yaratmak. Nakit akışı olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani siz bir ev aldığınızda yatırım için aylık bazda cebinizden para çıkmaması lazım. Tabii ki en başta bir para yatıracaksınız ama daha sonra size nakit akışı yaratması lazım. Nakit akışı nedir? Gelirler eksi tüm giderlerdir. Ve bunlara kaldığında cebinize para kalması gerekiyor ki aldığınız ev, aldığınız emlak güzel, iyi bir yatırım olsun. Üçüncü kar edeceğimiz noktada mortgage ile alırsanız, yani banka kredisi alırsanız bu bankaya ödediğiniz mortgage'ın bir kısmını vergiden düşebilirsiniz. Biliyorsunuz mortgage'da ana para ödüyorsunuz, bir de faiz ödüyorsunuz. En başta ana para daha az, faiz daha fazla. Mortgage'ın sonuna doğru ana para neredeyse %90-95'e geliyor. Faiz daha minimal kalıyor. Ve buradaki ödediğiniz faizi yıllık verginizden düşebiliyorsunuz. Tabii ki bu ülkeden ülkeye değişiyor ama birçok ülkede bu bu şekilde. Peki diyeceksiniz çok güzel, artılarını gördük, eksilerini gördük, nasıl para kazanabileceğimizi, kar edebileceğimizi gördük. Şimdi dördüncü maddeye geldik. Dördüncü maddede emlak yatırımının karlı bir yatırım olması için ne gerekir? Aslında önceki maddeden baktığımızda değer artışı, yani evin değerinin yükselmesi, değerlenmesi ve nakit akışı olarak ikiye ayırmıştık. Şimdi değer artışını tabii ki tahmin edebiliriz ama tabii finansta, ekonomide arkadaşlar biraz fal bakmaya giriyor bu. Tabii ki değer artışını düşünebiliriz, varsayabiliriz.
Ama bu kesin olmadığı için genelde biz ikinci nokta olan nakit akışı üzerinden gidiyoruz. Değer de artarsa tabii ki çok güzel olur ama değer artacak diye bir yatırım yapmamız çok mantıklı olmaz. Çünkü bizim amacımız pozitif para akışı, nakit akışı sağlamak aylık olarak. O nedenle değer artışını bir kenara koyup nakit akışı üzerinden bir yatırımın karlı olup olmamasını nasıl değerlendiriyoruz ona bakacağız. Şimdi nakit akışı dediğimiz şey gelir eksi gider. Gelire baktığımızda kira basit olarak. Kira neye göre değişir arkadaşlar? Evin konumuna, kalitesine, işte büyüklüğüne, kaç odası var vesaire buna göre değişir. Gidere baktığımızda gider de ikiye ayrılır. Birincisi operasyonel giderler, ikincisi de kapital giderler. Birinci operasyonel giderin içinde işte ödediğimiz vergi, mortgage'ın faizi, sigorta, evin belli bir süre boş kalması, tamirat yapılması gibi gibi şeyler olabilir. Bunun için emlakçınıza ya da işte oturduğunuz yerdeki insanlara sorup ne kadar gider olacağını görebilirsiniz. Ya da ev alacağınız yerdeki insanlara, emlakçılara ya da şirketlere sorup bir sigortayı ne kadar yaptığını, işte vergisi ne kadar olduğunu, mortgage faizini sorabilirsiniz bankaya. Bunları oturup kalem kalem çıkarabilirsiniz. İkincisi kapital giderlere geldiğimizde de mesela evi aldınız ya da içeride kiracı oturuyor, çatıyı yaptırmanız gerekiyor. Apartman boyanıyor, boya yaptırmanız gerekiyor. Bunlar bir kere de verdiğiniz kapital giderler olarak düşünebiliriz. Yani gelirler eksi giderleri yaptığımızda bize pozitif nakit akışı yaratması gerekiyor karlı bir yatırım olması için. Şimdi mesela örnek üzerinden gidelim. Bir evimiz var. Evimizde aylık 15.000 lira kira getiriyor. Giderleri de 12.000 lira. İşte mortgage, vergisi, her şeyi. Geriye 3.000 lira aylık net cebimize kalıyor. Yani 15.000 lira kira, 12.000 lira giderler ve cebimize 3.000 lira aylık kalıyor. Bu da yıllık 36.000 lira yapıyor. Şimdi yurt dışında şöyle bir kavram var arkadaşlar. Yani Türkiye'de var da çok hakim değiliz. COC ROI denen bir şey. COC ROI denen şey Cash on Cash Return on Investment. Ne demek bu hocam? Nasıl karmaşık kavramları anlatıyorsunuz? Ben size bunu söylüyorum ki siz de gidip araştırabilirsiniz arkadaşlar. Cash on Cash Return on Investment şu demek. Yıllık elde ettiğiniz nakit akışı bu ilk başta koyduğunuz kapitale, ilk paraya göre yüzde kaç geri dönüş sağlıyor gibi düşünebiliriz. Şimdi ne demiştik? 3000 lira aylıktan 36.000 yıllık nakit akışımız var. Diyelim ki evimizde 3 milyon liralık %20 nakit vermemiz gerekti. Geri kalan %80'ini mortgage aldık. 3 milyonluk evimizin %20'si de 600 bin lira. Şimdi bakacağız biz. 600 bin lirayı koyduk buraya. Yıllık 36 bin lira getiriyor. Ne yapıyor arkadaşlar? 36 bin bölü 600 bin %6 yapıyor. Şimdi bu %6 mantıklı mı? Getiri olarak değil mi? Ona bakmamız gerekiyor. Şimdi bunu neyle karşılaştırabiliriz %6'yı? En basitinden işte Amerika'da REIT'ler var arkadaşlar. Real Estate Investment Trust'lar var. Bunlar işte hisse gibi alınıp satılan emlak şirketlerinin hisseleri gibi düşünebilirsiniz. Bu REIT'ler zaten %8-10 arası getiriyor yüzde dolar bazında. Ben bir ev aldığımda %6 getirirse işte o zaman çok mantıklı olmayabilir. O nedenle Bu yüzdeyi biraz daha yukarı çekilen yatırımlar mantıklı yatırımlar olarak düşünebiliriz emlakta. Ayrıca Amerika borsasındaki hisselerin, ETF'lerin nasıl alınıp satılacağını bilmiyorsanız ya da bu konuda yaptığımız güzel videoyu izlemediyseniz sağ üstte o videoyu bırakıyorum. Mutlaka onu da izleyebilirsiniz. Orada hangi hisse senetlerini alıyoruz, nasıl alıyoruz, hangi uygulamayı, hangi borsayı kullanıyoruz detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Beşinci noktaya geldiğimizde peki iyi bir yatırım için kelepir ev nasıl buluruz? İyi bir yatırım nasıl buluruz arkadaşlar? Aklımıza gelen sorulardan bir tanesi bu. Beşinci maddede detayına inmeden önce Warren Buffett'ın bir sözünü hatırlatmak istiyorum size. Warren Buffett diyor ki fiyat ödediğindir, değer ise karşılığında aldığındır. Bu şekilde düşündüğümüzde gerçekten iyi bir opsiyon, iyi bir fırsat bulmamız gerekiyor ki yatırım yapalım. Zaman ayırıp bakmalısınız, emlakçılarla konuşmalısınız, emlakçılarla iyi ilişkiler kurabilirsiniz ki bir fırsat çıktığında, acil satılık olduğunda size gelsinler, sizi değerlendirsinler. Bankacılarla aranız iyi olursa iyi bir mortgage, iyi bir kredi fırsatı yakalayabilirsiniz. Kredi puanınız yüksek olursa mesela. Diğer bir şey de evdeki fırsatlar olabilir. Ev böyle çok iyi bir durumda olmayabilir. Mesela evde kötü bir koku varsa evin fiyatı büyük olasılıkla değerinden daha düşüktür. Kötü koku da hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde halledilebilir. Diğer bir şey de benim baktığım mesela evde gizli bir üçüncü oda var mı? Gizli üçüncü oda dediğimiz şey şu aslında. Ev çok geniş, 2+1'dir. O odaların bir tanesi ikiye bölünüp 3 oda bir salon yapılabilir mi? Böylece evinizi 3 oda şeklinde kiraya verebilirsiniz. O şekilde değerini arttırabilirsiniz. Satarken de kiraya verirken de bu şekilde yaklaşabilirsiniz. Umuyorum videodaki bilgilerle finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşmanıza yardımcı olmuşumdur. Siz de emlak konusunda, ev yatırımları konusunda fikriniz varsa, siz yaptıysanız videonun açıklamasına mutlaka yazın ya da aklınıza takılan sorular varsa onları da yazın, mutlaka hepsini okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Finansal Gücünüz kanalından hepinize sevgiler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir videonun daha sonuna geldik. Hala videoyu beğenip kanalıma abone olmadıysanız mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olun. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Ve böyle videolar hazırlamak için bana motivasyon olursunuz. İçeriği oluşturmak, düzenlemek ve video çekmek oldukça emek isteyen bir iş. Onun karşılığında sizden tek istediğim beni bu şekilde desteklemeniz. Kanalımdaki videoları takipte kalın. Finansal özgürlüğünüze bir adım daha yaklaşın. Sonraki videoda görüşmek üzere.